Merhaba arkadaşlar, İsmail Kabaca kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Minecraft X'in e, ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, biliyorsunuz e, şeyi almıştık, kaleyi. Hatta kaleyi almıştık ve ben e, videonun sonunu getirememiştim. E, yanlışlıkla e, şey yeniden başlatacağımıza yeniden başlatacağıma kapat dedim ve oradan gitti. Video. Neyse, o videonun sonu gelmedi. Evet, şunları şuradan kıralım. Şunu da şuradan alayım. Gıcık etti beni. Ee, ev yapmayı düşünüyorum. Yani yapsam. Abi yani neyse, ev yapalım mı, kalkalım o. Ha, evet kalktık. Şimdi şu, şuraya, şöyle. Abi şimdi şöyle gereksiz olanlar yok. kırk tane bundan var. on iki tane bundan var. At gitsin. Ee, yedi tane bundan var. dört tane bundan var. At gitsin. dokuz tane bundan var. At gitsin. Yok, kırk iki tane bundan böyle kalsın. Bir tane bundan, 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 bunları da koy. Şunu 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 da koy. Abi zaten bir tane. Heh. Yok, o kalsın yanında. Şunları da şöyle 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 dizileyim de dizdik, evet. Şunları da alalım yanıma. Şimdi bunları da şöyle şuraya. Abi at gitsin hepsini. Hop. Tamam. Heh, işte o kadar. Hadi gidiyoruz. Haydi gidelim. Arkadaşlar gemi en son. Gemi en son. Ee, şimdi ben ne yapacaktım? Şimdi gemi en son dedik. Kaleyi ele geçirdik. Şurayı ele geçirmeye gideceğim. Şurada hani dev gibi bir kule var ya. Hayvan gibi bir kule var. Bu kuleye gidip ele geçirmeye çalışacağım. Tabii ki de zor olacak. Senin var ya ağzın. İki buçuk dört zaten. Belanı versin. En son chestleri açacağım. Şimdi chestleri açarsam olmaz. Baba hemen doldular. Lan oğlum siz haydır. Hadi yeni bir tanesi doğmadan. İşte bu kadar. Birinci kat tamam.
Abi aşağısı var. Aşağısına şimdi gitmeyin. Oha anasını. Al abi kılıcı al al al, el al. Ha geri zekalılar birbirinize sıkıyorsunuz mallar. Hı. Şimdi, şimdi bu malların birbirine ne yaptı belli değil abi. Baba lan öl lan. Abi ucuz olmuş şunun ikisini. Hah. Başka var mı ya? Baba hop. Adam da böyle alırlar hadi. Eyvallah. Şey sesine var gıcık oldum. Baksana abi ne yaptılar lan? Bak diye sesler. Eee ne bileyim. Oha yukarıya çıkıyorlar. Geri zekalı mısınız abi siz ya? Yukarıya çıkıyorsunuz oğlum. Niye yukarıya çıkıyorsunuz? Niye yukarıya çıkıyorsunuz? Niye? Niye? He? Ha. Dur şunu alayım ben size sonra. Haydi oğlum siz. He? Zaten gıcık gıcık sesleriniz var. Ne anlamı oluyor? Ha ne bakıyor? Baba üstüme zıplıyor. Geri zekalı mal. Şu itemlerinizi de alayım da burada kalmaz bunlar. Hı. Şimdi bakalım yedi tane. Oğlum her bölgede yedi tane mi var la bu hayvanlardan? Baba. Şunun tipine Allah'ım. Velet olsa sevilmez bunlar. Yukarı çıkarsak hani kesin. Büyük ihtimalle bu yiyeceğiz de bunlar bana niye hiç saldırmıyor? Hı? Ne? Oha bir tanesi bana vurdu. Niye saldırmıyor dedim. Oha bak. Oo. Abi biç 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 bunları biç. Hı. Şimdi seni de şöyle alalım. Abi bura, buraya ben dev kule diyeceğim. Diyeceğim. Ya gene eskilik geri zekalılar. Hammallar birbirinizi öldürmüyor işte. Oha anasını. Tamam. Abi şurayı açma baba. Ben sizi öldürürüm canım. Al anasını al, bana de ok var. Al. Adamın canını sıkıyorsunuz. Al. Benimki sihirli bir de.
Allah belanızı versin hepiniz. Allah Allah Allah, kestim biçtim doğradım. Hepinizi. Ha, ha, şimdi siz, şimdi size anne konuya göstereceğim. Oha. Bir şey diyeceğim abi, siz bana niye hiç saldırmıyorsunuz? Bana yanınıza da gelin. Mal. Ya bu gerizekalılar vur vur bitmiyor ya. Bak gene bunlar. Oo. Ha, her bir her biriniz birbirinizi vuruyorsunuz gerizekalılar, şimdi bizi beni düşüreceğiniz. Lan bak git. Şimdi oha oh. Hadi. Hadi. Al. Bu bir, bu iki, bu üç, bu iki, bu üç. Headshot'a kafayı verdik çaktırma. Bu dört, bu beş. Gerizekalılar la bunlar. Vallahi bak. Hakiki gerizekalı bunlar ya. Ha, bitti kuleniz. Ah, kuleniz de benim oldu. Ha bir de bunun aşağısı da var bak. Hı. Şimdi şuradan diamond'ımı alır. Oo. Diamond'ımı alır dedim. Barut da çıktı. Ha. Redstone çıktı ya. Ya barutu kafa karıştı. Hadi eyvallah. Şu aşağıda. Oo, otuz iki tane çıktı. İyi. Hani orada iki tane. Neyse o da bana. Hı. Bedrock ne yapacağım onu? Hı. Ben güzel şeyler kaldırdık ama. Arkadaşlar kılıç modu, zırh modu falan da var. Onları e, hani yapacağım. İki tane redstone'um oldu. Yeah. Bunun bir de aşağısı var. O aşağıda dümenler dönüyor. Ya da ben tarla işine de başlayayım lan. Şunları da alayım da. Ne kadar tarla işine de başlayacağım.
on beş tane ondan. on iki tane bundan. Bir tane bundan. Şunu at gitsin. Şu, şu gereksiz de şunu da at gitsin. Ne yapacağım ben bundan? Hı, tamam, kömür alalım. Bir tane. Hı. Kebap anası. Hı. Şunu bir tanesini koy. Şunu da koy, ne yapacağım bunu? Şimdi onlara bir. Kaç kat kaldı lan? Hı, bir kat kalmış. Bir de yer altında da var. Buranın yer altı da var abi. Yer altı da sıkıntılı. yedi sekiz köyüm çıktı. Yok lan, yer altında hiçbir şey yokmuş. Troller anası. Neyse hadi gidelim. Evet. Hemen şurayı işgal ettim bak. Şurası hani gemi. Oraya sıkıldım canım. Canım sıkıldı, işgal ettim. Video dışında ettim, özür dilerim. Hadi gidelim. Abi orada ev var, ben oraya bir gideyim bakayım. Kesin dümenler dönüyor. Abi bu ne ya? Hı. Tamam neyse.
Oğlum şu alsana şunu.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Babam geldi. Söyledi bana. Of. Abi şurada ne var ya? Bak bak. Bak sanki burada bir şey var bak.
Bir de şunun altında bir şey var. Evet abi bak buraya bir şey, buradan bir şey çıktı. Dur yatalım, yatıp kalkalım. Ben oraya bir gideyim. Orada ne dümenler dönüyor acaba? Monster'ım var ya ben. Oh, korktum anasını. Orada gözüküyor, orada gözükmüyor. Abi oraya bir gidelim, ne oluyor orada? Orada büyük ihtimal bir dümenler dönüyor. Şimdi yeterince yanımda şey var mı? Çünkü merak ettim. Bak iki bölümdür. Ruh anasını. Evet. O toplayalım madem. Abi gene gereksiz şeyler var ve ben bunları alamıyorum. Mesela bunlar burada kalsın. Benim için bunlar önemli değil yani. Merak ettiğimden girdim ben buraya. Şimdi şunları bir alalım şuradan. Yani bir şey çıkar diye girdim. Abi hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Burada böyleymiş yani. Boktan bir yermiş. Yani kızmayın ama. Evet arkadaşlar. Bir videoda Evet arkadaşlar bir videoda görüşmek dileğiyle. Ee, bay bay.